Sen de neyse ya, çekerim arada. Arada çekerim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün video, video, video çekiyorum.
Hunger Games çekeceğim biraz. Sus lan. Bir şey de çekeceğiz ha.
Ve bugün evimi gösteriyorum. Uuu.
Ee, arkadaşlar Hunger Games'te çekebilirim. Yani bu arkadaşlar sus lan bir.
Belki
Bu işte arkadaşlar.
Ve böyle.
Dövdürtme oğlum, sus.
Böyle.
Ya
Anne dur la, ben video çekeyim. Dur la.
sessiz çek videonu.
Nasıl çekeyim?
Ya işte bugünlük bu kadar da arkadaşlar. Bu arada Ayvalık'a gideceğiz yaz tatilinde. Ayvalık'ta Berkay var. Onunla kesinlikle çekeriz zaten. Ona kaç?
Çekmeyin ondan.
üç dört gün falan kalacağız orada. Onlar da... Oğlum bir sus lan.
Diyorum.
Oğlum annelerimiz izlerse bu videoyu senin ağzını burnunu kırarlar. İşte e, Berkay abimle de çekerim. Evet, bu kadardı, kendimizi tanıttık. Batuhan gözlüklü. Ben gözlüksüz. Aa, Batuhan da gözlüklü. Yanıma bir uzaylı geldi şu an. Tamam neyse. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar, görüşmek üzere. Yapma lan. Yapma. Yapma oğlum.
Uhu.
Ya yapma. Evet, bugün bu kadar, görüşmek üzere arkadaşlar. İyi akşamlar, iyi yayınlar. Kaç dakika? yedi olmuş lan. on yedi zannettim biraz, korktum ya.
İşte böyle. Hem gördüğünüz gibi böyle.
Bak bunu yayınlayacağım şimdi.
Evet. Diğer evimiz.
Eh yeah.
Evimiz son.
Allah'ım inşallah iki yüz bin abone olmuştur.
Daha, daha orada abone olun diye bir yer bile yok. Honk.
Sen kendine abone olamazsın ki salak. Sen de öyle gözüküyor. Normal diğer kişiler de var ama o.
Dun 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 dun. Evim böyle, evim böyle, evim böyle.
Başka yere.
Evet arkadaşlar. Bugün.
Videoyu başlattın mı?
Evet çok tam.
Oo.
Evet arkadaşlar.
Oha bu ne lan? Oğlum galedeki her şey silinmiş. Allah belanı versin beni. Korktum lan. Böyle korku yok ya.
Oldu mu?
Annem döverdi var ya öyle bir şey olsaydı eğer.
Oldu mu?
Burada benim kaç tane şeyim var.
Evet arkadaşlar bu